Biz aynı çatı altında siyaset yapıyoruz. Millet adına hizmet veriyoruz. Olabildiğince yasama ve denetleme görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. DEM Parti ile bizim aramızda bir teğet olabilecek dahi ortak bir görüş yok. Ama aynı parlamentoyu paylaşıyoruz ve ülke için siyaset yapıyoruz. Zaman zaman e, tartışıyoruz, zaman zaman onların ortaya koyduğu tavırlara sert bir dille itiraz ediyoruz. Yeri geliyor kürsü arkasında yine Cemal Bey gayet iyi bilir. Grup başkan vekilleri olarak e, oturup orada konuşuyoruz, tartışıyoruz, müzakerede bulunuyoruz. Dolayısıyla bu olması gereken bir şeydir. Siyasette iletişim vardır, siyasette diyalog vardır, siyasette yumruk sıkmak değil, konuşabilmek vardır. Bu işin bir tarafı. Fakat burada çok ince dizayn yapılmış bir süreç var. Bunun altını çizmek istiyorum. Bizimle konuşmak için randevu talep edenler veyahut da diğer partilerle görüşmek için randevu planlayanlar özellikle bir ulak görevi üstlendiler.
Tabii.
Yani bir partinin genel başkanı olarak değil, bir partinin eş başkanı olarak değil, terör örgütünün elebaşının mesajını getiren bir ulaktır onlar.
Konu o yani.
Niye parlamentoda görüşmek istiyorlar? Altını çizeyim. Niye Sayın Bahçeli ile kendi Balgat'taki genel merkezlerinde değil mecliste görüştüler? Niye önce meclis başkanına gittiler? Terörist başının mesajını meclise getiriyorlar. Bir daha söylüyorum. Terörist başının ulaklığını yapanlar o mesajı meclise getiriyorlar. Bunların hepsinin altında çok önemli mesajlar var. Peki İmralı'ya gitmemiş, terörist başıyla görüşmemiş olan Ahmet Türk neden heyete katıldı? Ahmet Türk daha birkaç hafta önce iktidar partisi tarafından terör örgütü P K K'ya yardım ve yataklık etmek veya onunla iltisaklı olmaktan dolayı görevinden alındı. Yani bu adam bir terörist onların ifadesiyle. Ben söylemiyorum. Onların ifadesiyle. Peki terörist olarak kabul ettikleri bir adamı İmralı'nın terörist başının mesajını getiren ulak heyetin içine niye eklemlendirdiler? Niye biliyor musunuz? Süreci doğallaştırmak için. Süreci toplum tarafından kolay algılansın ve kabul edilsin diye yapıyorlar. Bunların hiçbirisi tesadüfi değil. Dolayısıyla biz parti olarak terörist başının mesajının getirildiği bir ulak heyetiyle görüşmek istemedik. Bu net. Onun dışında siyasette her şekilde otururuz, konuşuruz, sorunları konuşuruz, meseleleri konuşuruz. Yeter ki samimi olsunlar. Altını çizmek istediğim bu. Ama biz bu güruhla asla ve asla görüşmeyiz. Ben şimdi yeri gelmişken C H P'li dostlarıma açıkça bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bakın, siz bu ülkeyi kuran bir partinin temsilcisi olarak, o koltukta oturan bir genel başkan olarak terör örgütünün elebaşının mesajını getiren bir ulak ekibiyle böyle bir müzakereye girmemelisiniz. Buradan açık çağrı yapıyorum. Böyle bir haddim belki yok ama dostça kendilerini uyarıyorum. Çünkü doğru bir yaklaşım değil. Doğru bir tavır değil. Şimdi gelelim A K P'nin yirmi iki yıllık performansına. Bir kere böyle bir süreç için kollarını sıvayan, Ve İmralı'dan medet uman A K P güruhunun bize şu açıklamayı yapması lazım. yirmi iki yıldır terörü bitirmek için ne yaptınız siz? Ya da ne yapmadınız? Ya da neyi yapamadınız? Kalkıp millete bunu söyleyin. yirmi iki yıl boyunca bu millet bedel ödemiş. Askerlerimiz can vermiş, şehit olmuş, polislerimiz şehit olmuş, sivil insanlarımız şehit olmuş. Daha şurada kaç hafta oldu Allah aşkına TUSAŞ saldırısının ardından? Kaç hafta geçti? Orada pırıl pırıl vatansever kardeşlerimiz, mühendislerimiz katledilmiş, şehit olmuş. Siz bununla ilgili ne yaptınız ve ne yapmadınız? Bir kere kalkıp bu millete bunun izahını yapmanız lazım. Bunun açıklamasını yapmanız lazım. Ve yirmi iki yıl sonra bu ülkeyi yöneten, tek başına bu ülkeyi idare eden bir güruh olarak, rejimin sahibi olarak siz yirmi iki yıl sonra koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni terörist başından medet umar hale getirdiniz. Siz P K K'yı bitiremediniz de yirmi beş yıldır, çeyrek asırdır ininde yaşayan o kahrolası terörist başına ne olursunuz bir açıklama yapıver de şu terör bitsin diyecek hale nasıl geldiniz? Kalkın önce bunun açıklamasını yapın, bu millete bunun izahını yapın. Dolayısıyla burada A K P'nin karnesinde kocaman bir sıfır vardır. Bununla ilgili millete açıklama yapmak zorundadırlar. Öte yandan tekrar A K P'ye dönüyorum. A K P ve M H P bu süreçten neyi murad ediyorlar? Ne amaçlıyorlar?
Ha, bir de Erdoğan niye görüşmüyor?
M H P'nin bir yetkili siyasetçisi açıklama yaptı.
Onu da söyleyin lütfen.
M H P'nin yetkilisi açıklama yaptı. Dedi ki şu dedi, terörist başı çıkıverse cezaevinden bakın görün Türkiye'de neler olacak. Ekonomi düzelecek dedi. Enflasyon düşecek, faizler düşecek, asgari ücret, emekli maaşları hepsi artacak dedi.
Evet dedi.
Demek ki yirmi iki yıl sonra Türkiye'nin istikbalini de, Türkiye'nin ekonomik geleceğini de o kahrolası terörist başına bağlamışlar. Bu büyük bir acziyettir, bu büyük bir siyasi çöküştür. Gelelim A K P'ye. A K P az önce de tartışıldı. Niye Erdoğan sahnede yok? Niye Erdoğan sürecin içerisinde ama dışında gibi görülüyor? Bu son derece açık. Çünkü geçen sefer açılım saçılım projesi çerçevesinde ortaya çıkan tablonun, o korkunç rezalet tablonun faturasını A K P ağır ödedi. Şimdi topa girmek istemiyor. Şimdi küçük ortağını sahneye sürüyor. Onun üzerinden netice alınacak gibi tırnak içerisinde bir ümit ortaya çıkarsa o zaman A K P veya Erdoğan ortaya çıkacak, sahneye çıkacak. Onun için güvenmediği için ve çok korktuğu için devreye girmiyor. Peki A K P'nin amacı ne? Net olarak söylüyorum, A K P'nin bu süreçteki bütün motivasyonu koltuğunu muhafaza etmesi Erdoğan'ın, yeniden aday olabilmesi ve mümkünse de yeniden seçilebilmesi. Bunun için ne yapmak istiyor?
Rakamlar son derece net. Anayasayı dört yüzle değiştirmek istiyor. Çünkü üç yüz altmışla değiştirmeye kalksa karşılığında büyük bir hezimet alacak ve millet referandumda büyük bir tokat vuracak A K P'ye. Az önce Cemal Bey çok güzel bir şey söyledi. Gidin millete dedi. Gidemezler Cemal Bey. Millete gidecek ne cesaretleri var ne yüzleri var. Ben de hodri meydan diyorum. Bu kadar güveniyorsanız kapalı kapılar ardında yaptığınız pazarlığı götürün milletle paylaşın. Millet size hesabını sorsun. Millet size dersinizi versin. Onun için diyorum sarayda yapılan hesapları bu akşam kamuoyuna deşifre ediyorum. Bütün kamuoyunun haberi olsun. Erdoğan sizin karşınıza çıkmaktan korkuyor. Bu rezil tabloyu P K K'dan ve onun elebaşından medet umdukları bu rezil tabloyu size sormaktan çekiniyor. Onun için dört yüzlük bir anayasa değişikliği planlıyor. Onun için yanında e, küçük ortağı M H P var, daha küçük ortağı Hüdapar var. DEM Partisi'ni kendisine katmaya çalışıyor. Daha önceden kendinden ayrılmış bir takım küçük particiklerden de transferler yapmaya çalışıyor. Bizim üzerimizde bir takım operasyonlar planlıyor. Hedefi dört yüzü yakalamak. Ne olursa olsun dört yüzü yakalama şansı yok. İşte onun için ben C H P'ye açıkça dedim ki bu sürece çok dikkatli bakmaları lazım. Aynı zamanda A K P, C H P'nin de içine bir takım fay hatları oluşturarak oradan da kendine bir takım oy tahvilleri yapmaya çalışacaktır. Şimdi gelelim DEM Parti'ye. Bakın burada en stratejik davranan DEM Parti. Niyetinin ne olduğunu açıklamıyor. Siyasi liderleri veya partinin eş başkanları değil de ulakları sahnede. Ancak Cemal Bey de biliyorum çok yakından takip ediyor DEM Partisi'nin söylemlerini parlamentoda. Onların deşifresini yaptığımızda karşımıza çok net bir tablo çıkıyor. Bütçe görüşmelerinin ilk günü DEM Parti'nin eş başkanı çıktı parlamentoda şunu söyledi. Dedi ki biz bin yıl bu ülkede rahat yaşadık ama son yüz yıldır bu ülkede zulüm görüyoruz biz dedi. Cumhuriyet dönemini kastediyor. Ve ardından şunu söyledi. yüz yıllık parantezi kapatma zamanı gelmiştir dedi. Ne demek bu? Artık Cumhuriyet dönemini bitirme zamanı gelmiştir diyor. İkinci verdiği mesaj bu. Üçüncü verdiği mesaj. Diyor ki Türkiye'ye de aynen Moro'da olduğu gibi Filipinlerin Moro bölgesindeki çözüm gibi bir çözüm öneriyoruz diyor. Şu Sayın Bahçeli'nin alkışladığı konuşmadan bahsediyorum. Nedir o Moro çözümü? Aynen Filipinler'de olduğu gibi istedikleri şu: özerk bir bölge olsun, ayrı bir parlamentosu olsun, polisi ayrı olsun, emniyeti ayrı olsun, ekonomisi ayrı yönetilsin, eğitimi ayrı yönetilsin. Sadece dış politikada ve askeri olarak milli savunmasında merkezi hükümete bağlı olsun. Böyle bir yapı istiyoruz dedi. Ondan sonra parti temsilcileri çıktı dedi ki parlamentoda, siz dedi bizim topraklarımıza gelip baraj kuruyorsunuz, sonra bu barajın elektriğini bize parayla satıyorsunuz dedi. Dolayısıyla özerklik, toprak parçalanması gibi politikaları var arkasında. Bütün bunları alt alta koyduğumuzda DEM Parti'nin de gündemi belli. Başka ne istiyorlar?
Kürtçenin eğitim dili olmasını istiyorlar ve bütün konuşmalarında tekrar ettikleri şu: P K K'ya af gelsin, efendim Kobani davasından e, mahkum olmuş olanlara af gelsin, dağdakiler dağdan insin. Aynen e, bu akşam e, programda da bahsedildi.
Bir dakikam kaldı.
Toparlıyorum, toparlıyorum ve e, P K K üyelerine af gelsin. Şimdi bunu istiyorlar. Dolayısıyla burada çok parametreli, çok denklemli bir proje uygulanıyor. Son bir şey daha söyleyeceğim. Aslında bu projenin arkasında Büyük Orta Doğu Projesi'nin mimarları var.
Aynen.
Onlar ne istiyorlar? Irak'ta istedikleri oldu. Irak üçe bölündü. Artık de facto üç ayrı yapı oluşmuş durumda. Suriye'de de buna benzer iki veya iki buçuk, belki ilerleyen dönemde üçlü bir yapı oluşacak. Ama temel hedefleri Fırat'ın doğusundaki Kürt bölgesinin tamamen Türkiye tarafından tanınması ve onaylanması. Temel problem ne? Biz P Y D'yi, Y P G'yi P K K'nın uzantısı olarak kabul ediyoruz ki böyledir. Türkiye'ye şunu diyecekler.
Evet.
P Y D, Y P G'den birkaç bin kişi ayrıldı. Artık o P K K'nın uzantısı değil. Adını da değiştirdi. Artık sorun çıkartmayın. Bunları da tanıyın. Geçmiş geçmişte kaldı. Dolayısıyla biz bunları gönderdik diyecekler. Türkiye'ye orta uzun vadeli dayatacakları o. Özetle şunu söylüyorum. Biz bu ülkeye katletmiş, bu ülkenin insanlarını katletmiş, polislerini, emniyet güçlerini şehit etmiş, ucu dışarıda emperyallerin maşası olmuş bir terör örgütüyle muhatap olmayız.
Son cümle.
Bunun Kandil'deki elebaşından mesaj getiren bir güruhuna da parlamentoda randevu da vermeyiz, onları muhatap da almayız. Bizim yapacağımız milli bir duruştur, karakterli bir duruştur ve Türkiye'nin ulusal menfaati neyi gerektiriyorsa orada olmaktır.